Marin Türk Bellissima.
Bellissima Marin Türk.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çok güzel bir deneyim yaşayacağım ve bu deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım keyif alırsınız. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Uzun süredir zaten takip ediyordum. Bunu yapmak istiyordum özellikle. Amatör denizcilik belgesi, yani tekne ehliyeti diğer anlamıyla almak istiyordum. Bu süreçlerden de bahsedeceğim bu arada videonun devamında nasıl tekne ehliyeti alınacağıyla ilgili. Online zaten her şey, yani yüzde yüz online şekilde sınava hazırlanıyorsunuz. Yaklaşık işte bir iki günlük bir kurs var online olarak, onu alıyorsunuz. Akabinde online olarak sınava giriyorsunuz. Başarılı olmanız durumunda da tekne ehliyeti almaya hak kazanıyorsunuz. Bu süreçlerden zaten bahsediyor olacağım sizlere. Bu ehliyetle yirmi dört metreye kadar olan eğlence amaçlı teknelerin, tabii ticari amaç kullanımlı değil, eğlence amaçlı olan tekneleri kullanabiliyorsunuz. Bu bilgiyi vermiş olayım. yirmi dört metre azımsanamayacak bir rakam zaten. Ortalama zaten kullanılan motor yatlar on metre, on beş metre, bilemediniz on dört metre o civarda olabiliyor genelde. yirmi dört metre gerçekten çok büyük bir tekne boyutu. Ama bu boyuta kadar kullanabiliyorsunuz. Bu süreçlerden bahsetmiş olacağım. Şu anda zaten Tuzla'dan alacağız. Tuzla Liman Başkanlığı'na gideceğiz. Ehliyetlerimiz basıldı. Kart olarak alacağız. Fotoğrafımızın olduğu bir amatör denizcilik belgesi diyeyim. O belgeyi almaya gideceğiz. Ardından siftah yapacağız, öyle söyleyeyim. Tekne kullanacağız arkadaşlar. Pendik Marina'ya gideceğiz. Pendik Marina'dan böyle bir güzel bir gezinti yapacağız tekneyle. İlk tekne kullanımı, ilk deneyimi de burada yaşamış olacağız zaten. Ehliyetle birlikte tabii ki ilk deneyim olacak. Bunun detaylarını da paylaşacağım. Hadi hep birlikte oraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, Liman Başkanlığı'ndan geldik. Bugün Liman Başkanlığı'na gitmiştik söylediğim gibi. Tuzla Liman Başkanlığı'na ehliyetlerimizi aldık. Daha doğrusu amatör denizcilik belgelerimizi aldık. Hatta şöyle göstereyim ben size. İki farklı belge var. Bir tanesi amatör denizcilik belgesi. Şu şekilde göstereyim. Bununla yirmi dört metreye kadar olan tekneleri kullanabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir de size telsiz kullanım belgesi veriyor. Yani kısa mesafe telsiz operatörü yeterlilik belgesi diye geçiyor. Bir de telsiz operatörlüğü, telsiz kullanımı ile ilgili bir kimlik kart, ehliyet daha alıyorsunuz. O da bu şekilde. Hani renkleri zaten farklı. Bunun tabii geçerlilik süresi var. beş yıl geçerliliği var. Amatör denizcilik belgesi olan da herhangi bir geçerlilik süresi yok. Onu hani normal bir şekilde alabiliyorsunuz. Onun rengi de mavi bir şekilde. E birazdan arkadaşlar bir tekneye gideceğiz. Onu test edeceğiz. Onun çekimini de biraz sonra göstereceğim. Yani belgeyi nasıl teknede kullanabileceğinizle ilgili. Bu, bu arada amatör denizcilik belgesi konusunda da zaten nasıl alabileceğinizle ilgili ayrı bir şekilde bir video çekeceğim. Onu da oradan takip edebilirsiniz. Marina'ya geldik. Pendik Marina'dayız. Birazdan tekneye doğru gideceğiz. Güzel bir deneyim yaşayacağız. Bunu da sizlere aktaracağım zaten tekneyle ilgili olan kısımları.
Şu anda tekneye çıktık. Ön hazırlıkları yapıyoruz. Meryem burada <laughs> çalışıyor. Tenteleri açıyor. Biraz zor bir iş arkadaşlar. En zoru tente açmak. O görev Meryem'in. <laughs> Keyifle yapıyor zaten Meryem. En sevdiği şey tente açmak. Bu arada böyle dıştan takmalı motorlar varsa şu şekilde dıştan takmalı bir motorunuz arkadaşlar. Pasarelle ihtiyacınız var.
Yusuf sen bence onu kapat.
Şu anda Safter Marin'in sahibi Yusuf Yılmaz'la birlikteyiz. Biz hani hem Safter'i böyle kısaca özet bir şekilde hem bu tekneyle ilgili böyle kısaca bilgiler verebilir misiniz?
Safter otuz yıla yakındır fiber işiyle uğraşır. Güvenlik kabinleri, mobo kabinler yaparız. En önemli alanımız da tekne üretmek. üç metreden sekiz buçuk metreye kadar eğlence amaçlı, gezinti, spor amaçlı tekneler üretiriz. Şu anda içinde bulunduğumuz sekiz elli Martı modelimiz. Bu kısa seyahatlerde yolculuk amaçlı kullanılabilir, gezinti amaçlı kullanılabilir. Biz mesela ufak bir gezinti amaçlı buradayız. İçerisinde tam boy bir aile kamarası, yarım çocuk kamarası, mutfak bölümü, buzdolapları, günlük yaşam için olabilecek her şey var. Aşağı yukarı üç tondur teknemiz. üç yüz beygir arkasında Evinrude var. İstendiğinde kırk iki kırk beş knotlara kadar rahatlıkla çıkabilir. Ama biz genelde seyir süratleri dediğimiz işte altı ile on beş mil arasında süratlerde gidiyoruz. Hem yakıt avantajı hem daha stabil gider. Ama arkasındaki hem güçlü motoru hem de aerodinamik yapısıyla yüksek süratlere ulaşabiliyoruz bu tekne için. Yerli tekneler arasında Safter en uzun zamandır en istikrarlı şekilde en çok ürün yelpazesi olan markadır. Yerimiz Pendik Güzelyalı'da showroom'umuz, gelip bakabilirler. Çayırova'da on dört bin metrekare bir alanda altmış beş kişilik bir kadroyla bu üretimleri yapıyoruz. Tüm deniz severleri teknelerimizi görmeye bekleriz. Bu ayın sonunda işte bu bulunduğumuz Pendik Marina'da bir fuarımız olacak. Marmara Boat Show adı altında. Fuarda da ürünlerimizi görebilirler.
Ozan da ilk kaptanlık deneyimini bugün yaşayacak. Arabadan sonra tekne de kullanacak. Ne düşünüyorsun?
Bakalım hayırlısı.
Heyecanlı mısın? Değilsin.
Vurursak Yusuf abi de bizi vuracak galiba.
Ama deniz, <laughs> deniz boş bu arada. Hani trafik yok. Bir de hafta içi bugün sakin olur zaten. Herhangi bir trafik olmaz. O yüzden böyle güzel bir test sürüşü yapacağız. sekiz elli bu arada teknenin boyutu zaten. Yani sekiz buçuk metre tek kameralı güzel bir kamerası da var. Birazdan zaten teknenin içinde göstereceğim size. üç yüz beygirlik Evinrude, Amerikandır Evinrude. üç yüz beygir bir motor var. Oldukça güçlü bir motor zaten. Bu tekne için ideal bir motor. Yaklaşık olarak kırk beş knot civarında çıkıyor maksimum gücünde. kırk beş knot yapıyor ama ortalama zaten hani az yakıt yakmak istiyorsanız bu tekneyle altı knot falan gitmeniz gerekiyor. altı knot da zaten ideal bir gidiş. Daha az yakıyor zaten altı knot'ta. Üzerine çıktığınız zaman yani on beşleri, yirmileri hatta böyle kırk beşe kadar çıkarsanız eğer gerçekten çok ciddi bir yakıt tüketimi oluyor bu motorlarda ama altı knot çok idealdir.
Evet, birazdan motoru çakacağız arkadaşlar. Motorları çalıştıracağız daha doğrusu Türkçe tabiriyle. Şu anda motoru çalıştırdık. Motor çalıştı. Şu şekilde zaten ekranda açılıyor, görüyorsunuz. Gösterge panelleri yine burada. Buradan tüm her şeyinizi takip edebiliyorsunuz. Teknenin ne kadar yakıt kaldığını şu anda bu panelden görebiliyorsunuz. Burada tüm gösterge panelleri var. Bu alanda da teknenin kaç hızla gittiğini, yani hız göstergesi gibi düşünebilirsiniz aslında. Buradan tüm verileri görebiliyorsunuz. R P M dedikleri bölüm var şu anda. Hızınız da yine burada knot olarak hesaplıyor bu arada. Arabalardaki gibi kilometre değil, knot hesabı olarak gözüküyor. Yine fuel dediği kısımda yakıtı görebiliyorsunuz. Motorun trimi arkadaşlar. Trim demek motorun suyla olan arasındaki derece. Şu anda yüzde kırk iki olarak gözüküyor trim. Yani trim demek motorun suya olan yakınlığı, uzaklığı gibi düşünün. Derecesi gibi. Bu bölümde de tekneyi kullanacağınız alanda da yine bir saklama alanı var. Yangın tüpleri var. Yağ vesaire var. Hani her ihtimale karşı. Hani burayı da böyle kullanabiliyorsunuz saklama alanı. Özellikle güvenlik had safhada olduğu için teknelerde hani bu şekilde yangın söndürme cihazlarını bulundurmanızda fayda var zaten. Zorunlu zaten, yani daha doğrusu bunu mutlaka bulundurmanız gerekiyor. Bu şekilde de zaten direksiyon kullanımı veya işte diğer alanları görebiliyorsunuz. Burada yine bardak koyabileceğiniz sürüş esnasında bir alan var. Bunu motoru aldığınız zaman verilen bir şey. Motor firmasının size sunduğu bir imkan. Yani farklı bir marka alırsanız zaten onlar kendi gösterge panellerini takıyorlar. Motorla birlikte geliyor bu. Bu Evinrude olduğu için teknede Evinrude üç yüz beygir. Evinrude'un kendi motoru içinden çıkan gösterge panelleri var. Farklı bir motor alırsanız eğer farklı bir motorun da kendine ait gösterge panelleri var. Komutumuzu verdik telsizle. Çıkışı yapacağız birazdan. Palamar istedik. Yani tekneyle çıkış yapacağız birazdan. Açılacağız. O yüzden marinadaki arkadaşlar gelecek. Tekneyi sökecek.
Yakıtlarımız iki tane tankımızda yüzde elli dolu. üç yüz litre yakıtımız var. Teknemiz seyahat için uygun.
Nereye gidebiliriz litre yakıtla?
Buradan adaların arkasına geçip gelebiliriz rahatlıkla. Bu deniz işi kara işinden farklı olarak düşük rolantide yakıtımız minimum seviyede kalır. bir galon civarında, ama motorumuz güçlü olduğu için sürate kalktığın zaman bu altmış litreyi bulabilir yani. Düşün, beş litre ile altmış litre arası seyahat yakıtı belirleyebilirsiniz. E genelde biz de hem keyif almak için yani düşük seyir hızlarda seyrediyoruz. Hem etrafı daha rahat göstereyim ama buradan Yalova'ya yirmi dakikada gidebiliyoruz bununla.
Peki yirmi dakikada Yalova'ya gitmek için ne kadar yakıt harcarız? Ortalama on knot'la gidersek.
Ha, on knotla gidersen ee, on litre, on litre harcayacağız.
on litre yakıt harcıyoruz.
Evet.
Yani on knotla gidersek yaklaşık
Evet. Eğer tam süratle gidersen de süre üç yarıdan aşağı düşer. Yakıt da iki katına çıkar yani.
oldukça fiyat fark ediyor. Yani hızınıza göre.
Ama şöyle söyleyeyim yani mesela buradan Yalova'ya gitmek bununla çok ekonomik. Niye? Köprüden geçtiğini kabul edersen e, zaten iki yüz liraya sana mal olacak. Yani ama bununla daha az yani. yüz kırk lira yani.
Yalova'ya gidildiği zaman orada mesela tekneyi nereye bırakıyorsun?
E, bizim orada kendi yerimizin önünde tonozumuz var. Kendi tonozumuza bağlıyoruz ama orada yine balıkçı barınakları, işte Yalova'da marinalar var. İşte telsizinde çağrı açarak e, bir...
Günübirlik giriş oluyor yani, değil mi? Ha, ücret karşılığında günübirlik giriş yapıyor.
Tabii tabii olur tabii.
Marina'ya gidince gireceğim dedi.
Tabii kesin her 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 marinaya saatlik günlük misafir olarak kalabilirsiniz tabii ki.
Evet, süper. Evet, şu anda marinadan çıkışımızı yapıyoruz. Palamar hizmetimizi aldık. Koç boynuzlarından halatları söktük. Şu anda çıkışı yapıyoruz marinadan yavaş bir şekilde. Evet, şu anda açıldık, marinadan çıktık. Şu an denizin ortasındayız. Adaya doğru gidiyoruz. Sedef Adası var ileride. Sedef Adası'na doğru rotamızı çizdik zaten. Oraya doğru gidiyoruz. Hafif dalgalı bir hava var. Hafif de bir rüzgar var. Şu anda karadan bayağı bir uzaklaştık. Güzel bir seyahat oluyor. Sedef Adası'na doğru gideceğiz. sekiz elli bir tekne bu zaten. dört kişilik bir ailenin özellikle kullanabileceği, kullanışlı günübirlik adaya gidebileceğiniz, eğer İstanbul'da yaşıyorsanız adalara çıkıp hem denize girebileceğiniz özellikle adalarda veya işte teknenize gelip kahvaltınızı veya işte akşam yemeğinizi yiyebileceğiniz güzel eğlence amaçlı üretilmiş bir tekne zaten. Bu tekneyle hani çok keyif alırsınız zaten. Özellikle aileler için oldukça ideal bir tekne. Evet, şimdi teknenin en uç kısmındayım. Pasarella'ya oturdum arkadaşlar. Pasarella'da gidiyorum. Şöyle arkamda Sedef Adası var. Onun arkasında da zaten büyükada var. Oraya doğru rotamızı çizdik. Tam teknenin en uç kısmındayım. Hani burada güzel böyle manzara var. Güneş tepeden geliyor. Saat şu an dört beş civarında. Batmaya yakın zaten güneş. Hani oldukça güzel, keyifli bir hava var. Arkamdan geliyor güneş. Biraz karanlık çıkabilirim. Pasarella üzerinde oturuyorum zaten. Şöyle göstereyim. Hatta tekneyi de şu şekilde size göstermiş olayım arkamdan. Böyle arkadaşlar güzel böyle bir keyif yapıyoruz zaten. Ailelere önerebileceğim bir tekne zaten. Mutlaka hani böyle bir tekneyi ekonomik anlamda aslında hani bakacağınız zaman motoryat havasına giren ve denize çıkabileceğiniz ideal teknelerden biri bu. Fiyat olarak da uygun zaten. Safter'le iletişime geçebilirsiniz bu anlamda.
Evet, şu anda teknenin ön kısmında oturuyorum. Burası güneşlenme alanı, hatch kapağının olduğu yerdeyim. Altımda zaten kabin var. Tek kameralıydı bu kabin. Bir de küçük ufak bir kabini var çocuklar için. Alt tarafında zaten hemen onun üstünde hatch kapağının olduğu alanda güneşlenme alanı var. Hani burada iki kişi hatta üç kişi çok rahatlıkla güneşlenebilir, uzanabilir. Şu şekilde göstereyim zaten. Rahat bir şekilde güneşlenebileceğiniz bir alan. Alt tarafta zaten minderleri var. Hani biz denize girme amaçlı çıkmadığımız için hani o yüzden minderleri koymadık. Bu alana böyle minderlerinizi koyabilip güneşlenebileceğiniz bir şey. Hani güzel bir koya gidip adanın arkasında e, çok güzel koylar var. Sedef Adası olsun, Büyükada olsun. Oraya gidip orada güzel vakit geçirebilirsiniz, güneşlenebilirsiniz, denize girip çıkabilirsiniz. Eylül ayındayız ama hava gerçekten güzel. Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi derecelik bir hava sıcaklığı var bugün. Güzel sıcak bir hava aslında. Eylül ayına girdik, sonbahara girdik. Kış bitti ama güzel böyle bir hava var bugün. Güneşli bir hava var İstanbul'da özellikle. Hani bu havalarda rahatlıkla özellikle kullanabileceğiniz bir şey. Zaten dediğiniz gibi Mayıs ayı itibariyle, hatta bazen Nisan ayı itibariyle çıkabiliyorsunuz, denize açılabiliyorsunuz. Kışı sevmeyenler için söylüyorum. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, hatta Eylül ayı, Ekim ayına kadar deniz sezonu. Güzel, keyifli bir şekilde denizinize çıkabiliyorsunuz. Bakacak olursak beş aylık bir dönem içerisinde denize açılabilirsiniz. Güzel keyif alabilirsiniz. İşte eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle, ailenizle çıkabilirsiniz denize. Yani güzel, keyifli bir şey aslında. Hani şunu belirtmek istiyorum ben. İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz özellikle. Ben kendim de İstanbul doğumlu biri olarak söylüyorum. Ada, yani İstanbul bakacak olursak bir yarımada aslında. Her tarafı denizlerle kaplı ki baktığımızda hem Marmara Denizi olsun, hem Karadeniz olsun, hem Boğaz kısmı olsun, her tarafımız denizle kaplı. O yüzden hani bu deneyimi mutlaka yaşamanız gerekiyor. E, ekonomik olarak da çok maliyetli bir şey değil açıkçası. Yani her ekonomiye göre uygun tekneler var Safter firmasında. Hani denize açılmak yeterli. Ehliyet olarak da zaten şöyle, biz hani ehliyetimizi aldık. Ulaştırma Bakanlığı zaten bu anlamda çok güzel bir sistem oluşturmuş. Ehliyetinizi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bir saatlik bir telsiz kullanım eğitimi var. O eğitimi tamamlıyorsunuz önce. O da zorunlu çünkü. Bir de amatör denizcilik eğitimi var. O da on saat sürüyor. İki günde yaklaşık tamamlayabiliyorsunuz. Online zaten yüzde yüz online bir şekilde alabiliyorsunuz. Ardından e, sınava kayıt oluyorsunuz. Sınava kayıt esnasında fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Sonra Liman Başkanlığı bilgilerinizi onaylıyor. Sınava istediğiniz zaman girebiliyorsunuz. Sistem üzerinden kontrol ettiğinizde sınava giriş yap gibi bir buton beliriyor her iki e, sınav içinde. E, ardından sınavınıza giriş yapıp e, tamamlayabiliyorsunuz. Başarılı olursanız da zaten e, hemen aynı gün e, sistem üzerinden P D F olarak hem amatör denizcilik belgenizi hem kısa mesafeli telsiz kullanım belgenizi almış oluyorsunuz. Basılı olarak da yine bir gün sonrası Liman Başkanlığı'na giderek, önceden aramanızda fayda var tabii hazır bulundurmaları açısından, e, basılı bir şekilde kartlarınızı almış oluyorsunuz. Oldukça kolay bir süreç. E, bu şu anlama geliyor. Denizlerde özellikle eğer on beygirin altında bir motor gücüyle, yani on H P dediğimiz, on horsepower beygir gücü dediğimiz bir motorla denize açılıyorsanız ehliyet gerekmiyor. on beygirin üzerinde bir motor gücü kullanıyorsanız, ki bizim şu anda kullandığımız tekne büyük bir tekne olduğu için sekiz elli yani sekiz buçuk metre olduğu için, o yüzden zaten on beygirin altında bir motor gücüyle bu tekne gitmez.
O yüzden üç yüz beygirlik bir motor gücü kullanıyoruz. Bu da şu demek oluyor. Bu tekneyi kullanabilmeniz için ehliyet almanız şart. Mutlaka ehliyetinizi almanız gerekiyor. Ama daha ufak tekneleri var zaten Safter'in, işte üç elli gibi, dört gibi, dört elli gibi, beş metre gibi. Hani o teknelerde on beygirin altında kullananlar var. Zaten on beygirin altında ideal. Hani onlarda kullanabiliyorsunuz. Ehliyet gerekmiyor. Ama büyük teknelere çıktığınız zaman mutlaka ehliyet gerekiyor. Ehliyet teknenin boyuyla ilgili değil, tamamen motor gücüyle alakalı. Yani bu sekiz buçuk metre tekne, ben buna dokuz nokta dokuz motor, yani on beygirin altında bir motor bağlarsam eğer denize çıktığımda yasal olarak kullanabiliyorum. Bu tamamen motor gücüyle alakalı, tekne boyutuyla ilgili değil. Ehliyet kısmı ile ilgili olarak da zaten yirmi dört metreye kadar olan tekneleri bu ehliyetle kullanabiliyorsunuz. Evet, Meryem'le bir sohbet edelim. Hani oldukça güzel tekne kullanıyor. Bu arada Meryem'in de ehliyeti var. Amatör denizcilik belgesi ve e, kısa mesafeli telsiz e, kullanım belgesine sahip. Meryem de denizleri çok seviyor zaten. Deneyimler, yani bu kaçıncı tekne kullanışı?
Ya herhalde altı yedi olmuştur diye zannediyorum.
Evet, altı yedi defa denize çıktı. Özellikle hani çok da güzel kullanıyor. Peki tekne kullanımı ile ilgili, yani yeni başlayan biri olarak önerdiğin püf nokta nedir? Yani tekne kullanımı zor bir şey mi? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor sence?
Hiç, hiç zor bir şey değil. Yola hazırlıklı çıkmakta fayda var. Her zaman kontrol edilerek çıkılması lazım. Mesela yani teknede öncelikle can yeleği ve can simidi tabii ki ani durumlar, tehlikeli durumlar için bunlar gerekli. Onun dışında gördüğünüz gibi yani çok bir şey yaparak kullanmıyorum yani. Sadece direksiyonu kullanıyorum şu an. Yani eğer hızlanacaksınız trim ayarlarını bilmeniz lazım. Flap ayarları denen şey var mesela. Orada dümen palasını ayarlıyorsunuz. Onları ayarlamanız lazım. Bunlar tabii teknik detaylar. Kullana kullana öğreneceksiniz. Tabii bir, birinden bilen birinden fayda almak, yardım almakta da fayda var. Onun dışında gördüğünüz gibi çok basit bir kullanım var. Sakin sakin gidiyoruz. Demir atmayı da bilmek lazım tabii. Demir atmanın da püf noktaları var. Denizi sevseniz yeter diyorum yani.
Evet, süper. Peki e, araba kullanıyor musun?
Araba da kullanıyorum, evet. Ehliyet var.
Evet, arabada. Hangisini daha iyi kullanıyorsun?
E, İkisinde de çok iyiyim diyemem ama ortalama bir insan gibi kullanıyorum yani ikisinde de.
Evet, yani araba kullanan bir kişi tekneyi de rahatlıkla kullanabilir aslında, araba ehliyeti olan biri.
Yani bisiklet kullanmak gibi diyelim yani. Hepsini bisikleti bilen biri bunu da bilir, arabayı da bilir, motoru da bilir, her şeyi bilir yani.
Evet, süper. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Senin tekneyle ilgili düşüncen, denizcilikle ilgili daha doğrusu düşüncen nedir?
Benim denizcilikle ilgili düşüncem Yusuf abiyle başladı aslında. <laughs> İlk tekneyi gösterdiğinde dedim abi tamam bu tekneyi ben satın alacağım Safter'de.
altı seksen miydi? altı seksen.
yedi elli miydi abi?
yedi.
yedi elli kırmızı. Hatta Instagram'dan duruyor abi o resim. Hala duruyor yani. Ama tekneyi satmışsın abi o.
Atalım onu. Bu yaz atalım onu.
<laughs> Aynen abi. O, o, o duruyor hala. Öyle başladı. Birkaç girişim oldu ama sonunda aldık ehliyetimizi. E tabi kısmet yani. İleride büyük bir tekne alırsak abi değil mi?
Bütün tekneler senin Ozan, gel kullan yani.
Aynen. Yani şu anlık kullanmayı öğreniyoruz sadece. Yusuf abinin deneyimlerinden yararlanıyoruz. Nasıl süreceğini, yönümüzü nasıl bulacağımızı. Teorik eğitimlerimizi aldık ama uygulama çok ayrı bir şey. Yani internette ya da o online'da gösterilen ya da kitapçıklardaki gösterilen bilgiler hani tamam okey teorik anlıyorsun o an yapıyorsun ama burada birebir yani gördüğünde ya da bir başına bir iş geldiğinde ya da o telsizi kullanma konusunda hani birebir deneyim şart yani. Bu biraz ehliyete benziyor. Sen arabayı kullanmaya okey sınavı geçiyorsun ama araba kullanmak çok ayrı bir şey yani. Burada başına bir şey geldiğinde nasıl kurtaracağını ya da nasıl park edeceğini, limanla nasıl iletişime geçeceğini ya da nasıl açılacağın zaman bile bildiriyorsun yani nasıl çık çık çıkacaksın ya da gelirken bildiriyorsun. Hepsini öğreniyorsun ayrı ayrı. O yüzden hani deneyim şart. Bu işin de özellikle ehliyet alanlarında belli bir dönem sonrasında gerçekten böyle bir pratik eğitim alması gerekiyor en az on on beş gün yani bu denize bir açılmalı yani bu konuda.
Safter teknesine ilk binişin, hani bununla ilgili düşüncen ne?
İlk defa kullanıyoruz ama gerçekten kaliteli bir tekne. Ama bu bindiğimiz tekne de zaten Yusuf abi özel yapmış. Yani her şeysi özel, yurt dışından gelmiş. Standart teknenin dışında ekstralar var.
Ana, ana gövdeyi değiştiremiyoruz ama aksesuarlarla, donanımlarla oynuyoruz yani. Ama sonuçta gövde kalıptan çıkıyor. E, onun dışındaki bazı isteklere göre tabii ki müşteriyi dinliyoruz ve yapıyoruz yani. Bu tekne de yine bir kişiselleştirilmiş bir tekne. E, müşterimiz buzdolabına çok önem veriyordu. Biraz sağlam yiyordu. İki tane buzdolabı koyduk yani ama bu teknede böyle olmaz. Müziği seviyoruz. Özel kumaşlar kullandık, kirlenmeyen, leke yapmayan. Bazı başka görünmeyen de değişiklikler yaptık. E, teknemiz biraz aksesuarlarla oynayabiliyoruz.
Şu anda Sedef Adası'na geldik. Sancak tarafımızda Sedef Adası var arkadaşlar. Hemen sancak tarafımızda kalıyor. İskele tarafımızda da Büyükada yer alıyor. İki adanın arasında şu anda ilerliyoruz. Çok güzel sakin bir koy var. Bu iki koy arasında ilerliyoruz. Şöyle sancak tarafını göstereyim. Sedef Adası'nı görüyorsunuz. Burada bu arada güzel beachler de var. Hani o beachleri de kullanabiliyorsunuz, gelebilirsiniz. Beachlere giriş yapabilirsiniz özellikle. Ama hani teknenizle de bu adanın etrafında istediğiniz koya rahat bir şekilde gelerek, demirleyerek yapabiliyorsunuz ki biz zaten bu arada ne kadar sürdü derseniz altın hızla gittik. Oldukça düşük bir yakıt harcıyor zaten. Başta da belirtmişti Yusuf Bey. Altın at yakıtla buraya yaklaşık bir hani yarım saat sürdü. Yarım saat içerisinde adaya varmış olduk. Hani çok hızlı da gitmedik. Çok hızlı giderseniz on dakikada, beş dakikada hatta varabileceğiniz bir yer burası zaten. Adalar bölgesi. Yani biz rahat bir şekilde altın at hızla ortalama geldik. Yaklaşık yarım saat sonra Sedef Adası'na vardık. Büyükada da hemen karşı tarafımızda zaten.
Evet arkadaşlar, şu anda Pendik Marina'ya doğru dönüyoruz. Hızımız yaklaşık beş knot civarında. O da yaklaşık bin üç yüz elli devir ediyor. Yani R P M dediğimiz bin üç yüz ellilerde seyrediyoruz. Yakıt konusunda bu anlamda kullanmanız ekonomik olacaktır zaten. Ortalama yarım saatte adaya gidebilirsiniz. Tabii beş dakikada da adaya gidebilirsiniz. O sorun değil. Ama daha az yaksın diyorsanız, daha hani çok bir aceleniz yoksa yarım saatte Pendik Marina'dan adaya gidebiliyorsunuz. Sedef Adası olsun, Büyükada olsun. Biz de zaten adanın etrafında bir tur attık. Şimdi Pendik Marina'ya doğru dönüyoruz. Bu şekilde seyrimiz devam ediyor. Hava güzel, yani güneş batmak üzere. Akşam saat herhalde altıya geliyordur tahminimce. Güzel bir hava var. Hafif dalgalı bir deniz var. Rüzgar hafif seyrediyor. Ee, ama rahat, güzel, sakin bir havada seyrediyoruz. Evet, Safter'in sahibi Yusuf Yılmaz'la birlikteyiz. O da iskele tarafındaki dinlencede oturuyor. Güzel, keyifli bir seyahat oldu, tur oldu denizde. Hepimizin bu arada teknedeki dördümüzün de ehliyeti var. Hepimiz profesyoneliz. Vallahi amatör denizcilik belgesi diye geçiyor ama tabii profesyonel <laughs> olarak tekne kullanımında Yusuf Bey'den uygulama derslerini alıyoruz. Pratik tecrübeye sahip olmak isterseniz Yusuf Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda size her türlü işte üç buçuk metreden sekiz elliye kadar, hatta bu arada Safter yeni bir tekne üretiyor. O da yakında piyasaya çıkacaktır. İnsansız tekne. Öyle bir projeleri var. Onun haricinde söyledim. Eğlence amaçlı tekneleri en büyük olanı sekiz elli, on metrelik bir tekne üretecekler. Onun da çizimleri devam ediyor şu an, Ar Ge çalışmaları. Yaklaşık on metrelik bir tekne çıkmış olacak. Bunun bir üst modeli olacak gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bu sekiz elli tekne dıştan takmalı motora sahip ama bunun tabi opsiyon olarak siz isterseniz içten takmalı olarak da yapabiliyorsunuz. İster içten takmalı, ister dıştan takmalı motor kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Marin Türk Bellissima.
Bellissima Marin Türk.
Giriş yapıyorum. Balamar desteği rica edeceğim.
Anlaşıldı. Liman ağzında beklemede kalın, yardımcı olacağız. İkinci sırada.
Teşekkürler.
Deniz bir, Deniz üç.
Şu anda komutumuzu verdik. Komutu ben verdim. İlk defa komut veriyorum. Biraz heyecanlandım ilk olduğu için ama oldukça basit, rahat bir şey. Marina'ya doğru giriyoruz. Bizimki H pontonunda, oraya doğru gireceğiz. Zaten harf harf sıralanmış. Hani bizim teknenin bağlandığı yer H pontonu oluyor. Alfabetik sıraya göre böyle dizilmiş bir şey. Komutu da verdik zaten. Girişi sağlıyoruz şimdi. Balamar desteği rica ettik. Böyle botla geliyorlar. Tekneyi yanaştırdığınız zaman size destek oluyorlar. Yani araba tabiriyle park ettiğiniz zaman diyeyim. Geliyorlar. Hem e, tonoza bağlıyorlar tekneyi, hem de arka taraftan halatları takıyorlar koç boynuzlarına. O konuda destek veriyorlar. Yani kıçtan kara oluyor zaten. O şekilde giriş yapıyorsunuz. Bu arada marina girişinde de deniz polisi de var, <laughs> bekliyor.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik. Turumuz bitti. Deneyimlerimizi sizlerle paylaşmış olduk. Güzel bir maceraydı. Adalara gittik. Sedef Adası'na gittik daha doğrusu. Etrafında bir tur attık. Şimdi tekneyi marinaya çektik. Park haline aldık. Şu anda hazırlıkları da yaptık zaten. Kapattık her şeyi. Eşyalarımızı aldık. Şimdi ayrılıyoruz. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur sizler için. Umuyorum keyif almışsınızdır. Bizler çok keyif aldık. Özellikle Safter'in sekiz elli teknesiyle güzel bir macera yaşadık. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. İsteyen herkes bu deneyimi aslında yaşayabilir, denize çıkabilir. İlla ki hani çok yüksek ekonomik bütçeler gerekmiyor bunun için. Her ekonomiye uygun tekneler var zaten. on milyona da tekne alabilirsiniz. yüz bin liraya da tekne alabilirsiniz. Tamamen sizin ne istediğinize bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ama denize açılmanıza engel değil. Herhangi bir tekneyle denize açılabilirsiniz. Keyif alabilirsiniz özellikle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar diyeyim.